Evet, işte bütün temennimiz sektörün bir adım ileriye geçebilmesi. İçinde bulunan paydaşlarımızın da bir eksiğini kapatabiliyorsak ne mutlu bize. Planlamamız devam ediyor. Her ay bir veya iki eğitimle yolumuza devam edeceğiz. Bu da sektör adına gerek Bursa'da gerek Türkiye'de önemli adımlar. İnşallah bazıları da bizi takip eder de bu eylemde, bu harekette onlar da ilinde veya çevresinde güzel işler yaparlar. Sektörü biz yukarı çıkarmak istiyorsak sizler bizler, sizler öngörüleriniz, bizler emeklerimiz, sahadakilerin temennilerini bir arada buluşturmak zorundayız. Herkesin eğitimli olduğuna inanabiliriz. Ama herkesin bir noktada bir eksiğin olduğuna da inanabiliriz. Kendini tamamlayabilmesi için, akılda kalabilmesi için, yarın gidip ofisinde veya bu eğitimden sonra iki arkadaş bir araya geldikleri zaman insanlar kendisini analiz ederken şunu söylemeli. Evet, bir eksiğimiz vardı, onu da kapattık. Ancak ve ancak biz kapata kapata gidebiliriz. Biz de oda olarak plan program dahilinde dünden bugüne nasıl hareket ettiysek bugünden sonra da aynı hareketimizi devam edeceğiz. Olmazsa olmazsa mottomuz eğitim. Yani bildiği üzere şimdi artık teknoloji çağının en üst seviyede olduğu bir süreçteyiz. Aslında bu iki bin yılından sonra hayatımıza bir şekilde dahil olan bir süreçti. Fakat pandemiden sonra artık bazı e, gerçekler ortaya çıkmaya başladı. Tabir yerindeyse şapka düştü, kel göründü. Eksiklerimiz, kusurlarımız. Biz pandemi döneminde uzaktan eğitimlerle aslında bunların tamamını verdik. Niye? Kendimizi hazırlayalım diye. Teknolojinin en üst seviyede olduğu bir dönemde biz eğer ki portföyümüzü ve kendimizi doğru yerde doğru kitleye ulaşılabilirlik, yani etkileşimini kuramazsak maalesef ki hem ürünümüzün pazardaki şeyi düşecek hem de bununla beraber biz sunumlardaki bütün eksiklerimizi kaybetmiş olacaktık. Ama şimdi çok mutluyuz. Her geçen gün e, gerçekten değerli insan kitlesinin de bizlere dahil olması, bu işi sadece iş prensibiyle yapmak isteyen insanların da bir araya gelmesiyle işte gördüğünüz bu salonlar ortaya çıkmaya başladı. Temennimiz bu. Biz biz eğitim bir programı dahili içerisinde yürüyoruz. İsterse o salon ağzına kadar dolu olsun, isterse bir kişi olsun. Temennimiz bir kişi kazanmak, mottomuz bir kişiye dokunmak ve biz bugün yine burada yüzlerce insana dokunacağız.
Ee, bizim sektörümüzde gayrimenkul danışmanları ya da ofisler ya da markalar kendilerini dijitalde çok iyi ifade edemediklerinde pazarlamanın bir tarafı eksik kalıyor. İster istemez de kendi çapımızda elimizden geldiğince danışman olarak ya da ofis olarak dijitalde ne yapabiliriz? E, dijital dünyada nasıl bir ayak izi bırakabiliriz? İnsanlar bize nasıl ulaşabilir? Artık biliyorsunuz her şey dijital ve telefonlarda, tabletlerde gelişiyor. O yüzden de bugün A'dan Z'ye elimizden geldiğince, vaktimiz yettiği müddetçe bir emlak sektöründe bir gayrimenkul danışmanının ya da ofisinin e, nasıl dijital dünyada ayak izi bırakabileceğiyle ilgili Facebook reklamları, YouTube reklamları, Canva kullanımı, belki de kendi çapında hazırlayabilecekleri dijital argümanlar, dokümanları nasıl hazırlayabilecekleri ile ilgili eğitim vereceğiz elimizden geldiğince. Gerçekten çok çok etkili oluyor. Biz pandemi sürecinde yine Sayın Başkanımın vesilesiyle beş haftalık Zoom'dan böyle bir eğitim vermiştik. Hatta oradaki izlenme rakamlarına da bakıldığında gerçekten çok talep görüyor. Bugün de en azından pandemiden sonra fiziki olarak burada olup insanlarla bunu paylaşıp onların enerjisini almak istiyoruz açıkçası. Sektörel anlamda koçluk, mentörlük yapıyorum. Yani yeni açılmış bir gayrimenkul ofisine, marka bağımsız, onlara danışmanlık veriyorum ya da bireysel danışmanlara sektörde özellikle sahada aksiyon koçluğu veriyorum. Kendi anlamda da sektörümde dijital pazarlamayı da yakından takip